İyi misin anneciğim? Bakayım nerede? Hayır, kalk, yatmana <laughs> gerek yok. Kalk ayağa kalk. Yatarak yapamayız. Çok önemli. Hemen ilk elinden başlayalım. Elini kullanabil. Elinde bak yara çıkmış. Elinde uf çıkmış. Hadi iğne yapalım da alalım elindekini. Acıdı mı canın? Dur dur dur, yaralarını inciteceksin. Hop. İlk yaramız çıktı. Bekle, elleme. Elleme, bir daha iğne vuralım. Tetanoz. Şimdi ayağına. Bir daha tetanoz vurmayacağız. Hemen hemen hemen. Ay dur dur dur, mikrop kapar, bekle. Bekle. Oy. Oy. Evet, gördüğünüz gibi çıkardık. Bakalım. Şurayı da yapmayı unutmuşuz. Dur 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 dur, bekle bekle. Kalbini dinlememiz lazım. Ya bir sıkıntı varsa? Mikrop kapmışsın. Dup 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 dup. Herhangi gibi bir sıkıntı yok. Ağzınızı açın. Alerjik reaksiyon vermiş misiniz bakalım. Aç ağzını. Aa, yok bir şeyiniz. Kendinize dikkat etmeniz lazım, tamam mı?
Hı.
Yaramazlık, abur cubur yok.
Hı.
Bunlar hep sen vücudunda yara çıkartıyor. Dikkat etmeliyiz, tamam mı? Evet, dikkat edelim lütfen. Bu çok önemli sizin sağlığınız için hanımefendi. Yine bekleriz. Hep hasta olun. Kliniğimize gelin, para kazanalım, tamam mı?
Hı.